Şu anda bir problem yok gibi görünüyor da, iyiyiz gibi görünüyor ama işte ne bileyim bilemedim de yani tam olarak. Böyle bir gitti geldi falan bir durumumuz var ama.
Bak delikanlı, formül gayet basit. İltifat edeceksin, ilgileneceksin, güldüreceksin. Yani kendini özel hissetmesini sağlayacaksın.
He. Ya o kadar tatlı söylüyor, o kadar güzel söylüyorsun ki beni güldürmek dedin. Orada tamam beni vurdun ama güldürmek nasıl yani güldüreceksin derken ben o kadar güzel fıkralar anlattım ki buna. 1000 tane güzel fıkra anlattım. Hiçbirine gülmedi bu kız ya.
Fıkra mı?
He.
O ne ya? Fıkra kaldı mı?
Ne diyorsun ya? Fıkra bitti mi? Hiç haberim olmadı benim.
Fıkra anlatan bir sen kaldın, bir de Selami Şahin.
Selami Şahin. O kimdir ya?
Bak şimdi sen beni burada bekle.
He?
Ben şu işi halledeyim.
Evet.
Ondan sonra gelince sana bu işin bütün inceliklerini öğreteceğim.
Vallahi ya. <laughs> Şahane yemin ediyorum ya. Pıt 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 anlattı her şeyi ya. Süper valla.
Bekle.
Tamam buradayım. Hiçbir yere gitmem. Buradayım. Benim demek böyle birine ihtiyacım varmışsa herkes böyle olmuyor ki işte. Benim hayatımda eksik olan şeymiş. Dede gitti ya. Dede artık şey yapamıyor ki. Kendine faydası yok ki adamın. Kaç yaşına geldi kim bilir. Ne oluyor ya? Ne oldu orada ya? Allah'ım ne oluyor ya?
Tamam şurada dur bakayım. Dur, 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 dur. Burada dur.
Arkadaş niçin geldik acaba yine buraya?
Ben burada kalıyorum. Allah Allah.
Nasıl? Burada mı kalıyorsun?
Evet.
Bir şey soracağım ya. Bir şey soracağım. Tamam işle ilgili soru sormayacağım ama yani burada kalıyorum derken tam olarak neyi kastettin acaba?
Al bakalım ortak. Fazlasıyla hak ettim bu paraları.
Yuh bu nedir ya?
İyi geceler.
Ben istem çok para bu. Ben bundan bir çil alayım yeter bana. Bu çok, ne yapacağım ben bu kadar parayı?
Anne neredesin?
Sen ayaklara bak. Çıplak üşütürsün, gir içeri. Çocuğun olmaz. Gir. Gir içeri. Gir hadi.
Gelmiş. Gelmiş. Annemi. Allah kahretmesin, bir kişi hayatımda bana yardım etti. O da bu pisliğin annesi mi çıktı? Neden bunun annesi çıktı bana geldi bulaştı bir de ya. O kadar gün kaç gündür uğraşıyorum Allah kahretmesin ya. Öf!